Fazla yüklenmiyor mu? Anlamadan sevmek, sevmeden birbirini duymak mümkün olmuyor abi. Ha baba evlat, ha iki aşık.
Allah'a söz verdim. Tam temeli atıyoruz derken öz yeğenlerim benim temelime dinamit döşemiş.
Gönül Dağı'nın yeni bölümünde Ramazan'ın yokluğu derinden hissedilecek ve sıkça gündeme gelecek. Tahminlerimize göre Ramazan kısa süre içinde yeniden diziye dönecek. Yeni bölümde Esra ile Kadir arasındaki yakınlaşma, Halime'nin isteğinin gerçekleşmesini sağlayacak. Taner ise sermaye sıkıntısıyla uğraşırken, Süleyman'ın kızı onun aklını çelmeyi başaracak. Leyla, Taner'e duygularını açıkça ifade ederek işleri iyice karıştıracak. Ayrıca Veysel ile Cemile'den de yeniden bir barışma sahnesi izlememiz mümkün. Bakalım yeni bölümde bizi başka hangi sürprizler bekliyor?